YEZİD bir katil mi, bir kafir mi, bir zalim mi, yoksa bir dahi mi, gerçek bir lider mi, gerçek bir mümin mi? bin üç yüz kırk yıldır Müslümanlar Hazreti Muhammed'in torunları, Hazreti Ali'nin oğulları, Hazreti Hasan ve Hüseyin'in katili Yezid'i düşman biliyor, hain biliyor, katil biliyor, çok kötü bir insan olarak biliyor, hatta kafir olarak ilan edenler bile var. Peki YEZİD gerçekten öyle biri miydi? Yoksa YEZİD aslında gerçekten tam bir Müslüman lider miydi? Yezid'le ilgili hiç duymadığınız bilgileri ve analizi bu yazıda göreceksiniz ve kararı kendiniz vereceksiniz. Bu yazıda YEZİD ile kişisel bilgilerin çoğu Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisinden alınmıştır. YEZİD, İslam halifesi Muaviye'nin oğludur. otuz altı yaşında ölmüştür ve hayatının son üç buçuk yılı halifelik yapmıştır. YEZİD, babası İslam halifesi Muaviye'nin emri ile İstanbul'u kuşatan ordunun komutanıdır. Bilin bakalım bu orduda Yezid'in emri altında hangi komutan vardı? Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri seksen yaşında Yezid'in emri altında İstanbul kuşatmasına katılmış ve burada hastalanarak vefat etmiştir. Biliyorsunuz Hazreti Eyüp'ün türbesi sanki Müslümanların üçüncü bir Kabe'si gibidir. İkincisi Mescid-i Aksa olarak değerlendirilir. Peki Eyüp Hazretlerinin emir aldığı komutanın YEZİD olduğunu, bu kuşatma emrinin Muaviye tarafından verildiğini, oraya dua eden giden Müslümanların kaçı biliyor? Yezid'in halk arasındaki lakabı El Mühendis'tir. Yani halkı için devlet adına bir sürü sulama kanalları, yollar, camiler ve hanlar yaptırmıştır. Özellikle sulama kanalları ile tarıma büyük katkısı olmuştur. Yani inşaat işlerinden iyi anlarmış. YEZİD şiirler yazacak kadar romantik ve duygusal biridir. İslam dünyasında ilk hükümdar şair olarak bilinmektedir ve şiirleri bir kitap haline getirilmiştir. YEZİD namaz kılardı ama birçok kez sarhoş olduğu için kılmazdı. Sadece cuma namazı değil, vakit namazlarını da ve hatta sabah namazlarını bile farklı camilerde kılardı ki halk da buna şahit olurdu. Herhalde o dönem fotoğraf makinesi olsaydı tüm hükmettiği coğrafyaya namaz kılarkenki fotoğraflarını astırırdı. YEZİD çok zengindi ve halk arasında cömertliği ile nam salmıştır. Babası Muaviye'nin döneminde olduğu gibi Yezid'in halifelik döneminde de camilerin sayısı artmıştır. Baba oğul yönettikleri devletin zenginliğinden midir? Yoksa başta Hristiyan kiliselerinden olmak üzere diğer dinlerin ibadethanelerindeki şatafata bakarak biz daha şatafatlı ibadethane yaparız düşüncesinden midir? Veya halkın gözünü boyamak için midir bilinmez, muazzam cami kültürü gelişmiştir. Oysa ne var ki Hazreti Muhammed hayatı boyunca alnını ya kuma ya da hasıra koyarak secde etmiştir. Ve Hazreti Muhammed'in camiler, mescitler veya İslam ibadethanelerinin nasıl gösterişli, çok ve büyük olması ile ilgili detaylı hadisleri yoktur.
Hazreti Muhammed bilmiyor muydu büyük şatafatlı camiler yaptırmasını? Çünkü İslam'da asıl olan samimi ibadettir. Aksini iddia eden varsa buyursun. Ayrıca Emevi kültürü ile camiler sadece ibadet merkezleri haline getirilmiştir. Oysa Hazreti Peygamber döneminde halkın ve idarecilerin buluşma yeriydi. Halk idarecilere derdini, şikayetini buralarda anlatırdı. Muaviye ve Yezid döneminde Hazreti Peygamber'in bu uygulaması kaldırılmış, hatta cuma namazında hutbenin namaz kadar farz olduğu, ses çıkarılmadan hatta kıpırdamadan dinlenilmesi gerektiği içtihatları yapılmıştır. Yani halkın derdini, şikayetini anlatmasının önüne geçilip sadece yukarının işine gelecek hutbeler verilmeye başlanmış. Böylece camiler Emevilerin bir nevi propaganda merkezleri haline dönüşmüştür. Üstüne yetmezmiş gibi Emevi sülalesine İslam'a hizmetlerinden dolayı övgüler düzülen hutbeler bile okunmuş. Oysa Hazreti Ömer'e hutbe verirken sahabenin biri kalkıp sırtındaki hırkayı nasıl aldığının hesabını bile sorabiliyordu. Muaviye ve Yezid siyaseti camileri kendi çıkarlarına hizmet eden merkezler haline dönüştürmüştür. Çok basit bir araştırma ile Hazreti Muhammed döneminde cuma namazları nasıl kılınıyordu diye araştırma yaparsanız farkı göreceksiniz. Özetle şimdi adam halk arasında cömertliği ile tanınıyor. Koskoca Bizans İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'u kuşatan komutan olarak biliniyor. Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin emir aldığı komutanı olarak biliniyor. Ülke tarımına doğru yatırımlarla katkıda bulunduğu biliniyor. Müslümanlar rahat ibadet etsin, güçlü görünsün diye şatafatlı, süslü püslü büyük camiler yaptırdığı biliniyor. Halkın arasında sadece cuma namazları değil, vakit namazlarını hatta sabah namazlarını bile birçok zaman farklı camilerde kıldığını herkes şahit ve böyle bir insan sırf peygamber torunlarını öldürttüğü için, sırf Kabe'yi yıktırıp askerlerine Mekke'de üç gün her türlü ahlaksızlığı yapmalarına izin verdiği için, içki içtiği, birçok vakit namazını kılmadığı, kumar oynadığı için İslam alemi tarafından düşman, hain, zalim ilan ediliyor. O zaman Müslümanlara şu soruları sormak lazım değil mi? Neden İslam ülkeleri dünyanın en adaletsiz ülkeleri arasında yer alıyor? Yani Müslümanların adaletin tarafında olduğunu göstermesi için adaletsizliğe uğrayanların peygamber torunu mu olması gerekiyor? Veya ölmüş şahsiyetler olması mı gerekiyor? Veya çok uzaklarda mı olması gerekiyor? Torpille, rüşvetle türlü işler halledilirken, birileri haksız bir şekilde zenginleşip bahçelerinde kebap partileri yaparken, onların yönettikleri, çalıştırdıkları, açlıkla, kıtlıkla, hastalıkla, yoklukla, adaletsizlikle imtihan olurken Müslümanlar nerede? Hazreti Hüseyin'in başına gelenlerle ilgili mesuliyet o dönem yaşayanlara ait. Biz şimdiki yaşananlardan mesulüz. O dönemin acılarını yaşarken yaşadığımız dönemin acılarını siyasi, ideolojik veya başka çıkarlar için görmezden gelmek, duymazdan gelmek en büyük sahtekarlık değil midir? İnsanın insana, insanın Allah'a en büyük ihaneti değil midir? Sadece Müslümanlar, dindarlar değil, diğer insanlar da bu durumdan kendilerine vazife çıkarsınlar.
Aman yesinler birbirlerini dediğiniz sürece, hakkın yanında olmadığınız sürece, hakkı, adaleti bulmak ve sağlamak için mücadele etmediğiniz sürece sizler de bu vebalin altında ezileceksiniz ve mutlaka sizler de bu vurdum duymazlığınızın acılarını çekeceksiniz. Yezid Kabe'yi yıkıp yaktırmış ve askerlerine Mekke'de üç gün her türlü ahlaksızlığı helal kılmıştır. Ölümünden sonraki yıllarda tarihçiler Yezid'in Firavunlardan daha zalim olduğunu yazmışlardır. Firavunlar en azından kendi adamlarına adil davranırdı demişlerdir. Gazze'de binlerce insan öldürülürken Mekke'de müzik festivali yapılmasına ses çıkarmamak, Kabe'nin duvarlarını Müslümanların kendi eliyle yıkması demek değil midir? Aynısını Yezid de yapmıyor muydu? Ruhlar Yezidleşmişken Yezid'in kendine düşman olmak neyin kafası? Neyi bekliyor Müslümanlar? Halife olarak bildikleri, dini lider olarak bildikleri liderlerinden, şeyhlerinden böyle rezilliklere tepki koymak için bir işaret mi bekliyorlar? Daha çok beklerler ve bence bu kafayla başlarına gelecek daha çok ve daha büyük felaketleri beklesinler. Yezid Kabe'nin duvarlarını yıktırdığı için zalim olarak biliniyor. Peki tarihte ve günümüzde İslam'ın ruhunu yıkanlar Kabe'nin duvarlarını ayakta tutunca zalim olmayacaklarını mı sanıyorlar? Yezid babası Muaviye'nin ölmesinden sonra babasının da vasiyeti üzerine hilafete geçerek seçimle halife olma sistemine son vermiş. Hilafetin saltanata dönüşmesine sebep olmuştur. Yani bir şekilde liyakatli insanların bir seçim yöntemi ile devlet yönetimine getirilmesi yöntemini ortadan kaldırmış. Babadan oğula keyfe keder bir yönetim sistemini getiren ilk halifedir. Oysa Hazreti Muhammed vefatına yakın dönemde bile kendinden sonra gelecek liderin adını vermemiş, ima dahi etmemiştir. Yani bir yerde benim ümmetim kimin lider olacağını kendi belirleyebilir demek istemiştir. Yani uygun, ahlaklı, adil ve namuslu bir seçim yöntemine işaret etmiştir. Peki Hazreti Peygamber bile böyle yapmışken sonradan gelen İslam devletlerinin yöneticileri neden babadan oğula geçen saltanat şeklinde yönetim biçimlerini tercih etmişlerdir? Peygamberin yapmadığını neden sonraki İslam temsilcileri yapmıştır? Saltanat kimin sünneti? Kimin kültürü? bin dört yüz yıldır Müslümanlar bu soruyu hiç kendilerine sordu mu? Acaba sürekli anlamadan okudukları Kur'an-ı Kerim'de babadan oğula ya da babadan damada ya da akrabadan akrabaya geçen saltanat yönetimlerinin firavunlarda olduğunu gören, anlayan var mı? Yezid halifelik yetkisini kullanarak bütün muhalif girişimleri düşman ilan etmiş, hatta yok etme yoluna gitmiştir. Bu yönüyle kuvvetli bir siyasetçidir ve döneminde tüm İslam topraklarını kendine biat ettirmiştir. Yani adalet, hak, hukuk, hak getire. Biat etmeyeni yok etme kültürü hangi dinde var? Yönetenlerle yönetenlere farklı adalet, farklı hukuk uygulamaları hangi dinde var? Hangi sistemde var? Ebu Cehil'in mi, Hazreti Muhammed'in mi yönetim sisteminde var? Halbuki Hazreti Muhammed öyle bir İslam inancı geliştirmişti ki insanlara Hazreti Ömer'in sırtındaki hırkanın hesabını hutbedeyken bile soracak cesaretleri vardı Müslümanların. Şartsız, koşulsuz biat kültürü Hazreti Muhammed'in mi yoksa Yezid'in dinine mi ait? Buna bakmak lazım.
Müslümanlar arasında başlangıçta mezhepsel bir ayrılış yok iken Kerbela hadisesi ile Müslümanlar siyasi olarak başarılı bir şekilde ayrıştırılmıştır. Bir taraf Hazreti Hasan ve Hüseyin'in katilleri sizsiniz diye karşı tarafı Yezidilik ile suçlarken diğer taraf hayır biz değildik. Biz de bu peygamber torunlarının bu şekilde ölümlerini tasvip etmiyoruz. Yezidiliği kabul etmiyoruz. Zaten Yezid Müslüman değildi. Dinden çıkmıştı ama gücümüz yetmediği için sessiz kalmak zorunda kaldık. Savunmalarıyla konuyu hiç üstlerine almadılar. Konu bir din, bir inanç sistemi olunca tabii ki tarih boyunca ve bugün de bunu fırsata çevirmek isteyenler olmuştur. Bu konuyu yani dinlerde ayrışmalar ve mezhepsel yol ayrımları konusunu başka bir yazıda ele alacağım. Peki Yezid bu kadar olumlu Müslüman lider özelliklerine sahip olmasına rağmen neden İslam dünyası tarafından tekfur edilecek kadar kötü bilinmektedir ve öyle öğretilmektedir? bin üç yüz kırk yıldır İslam dünyasında Yezid'e olan düşmanlık psikolojisinin altında ne yatıyor? Yezid'in Hazreti Hasan ve Hüseyin'in ölümünden mi sorumlu olması? İslam halifesi olduğu halde İslam'a aykırı, yarı sarhoş, yarı ayyaş, kumarbaz, adalet tanımayan bir yaşam tarzına sahip mi olması? İslam dinine verdiği zararlar nedeniyle İslam postu giyinmiş bir hain olması mı? İnsanlar haksız bir şekilde öldürülmüş babasını bile, şehit olmuş babasını bile birkaç yılda unuturken bin üç yüz kırk sene önceki haksızlığa karşı yüreklerindeki koru hala nasıl söndüremiyorlar? Yoksa bu yangını sürekli körükleyen bazı çıkar merkezleri, otoriteleri mi var? Bu yangın kimin ve kimlerin işine yarıyor? Kin ve nefretin sürekliliği toplumların ne işine yarar? Resulullah hayatında kin ve nefret var mı? Amcasının katledilişini, parçalanışını savaş meydanında gören Resulullah bunu yapana ve yaptırana ne yapmış? Affetmemiş mi? Bağrına basmamış mı? Kapılarını açmamış mı? Müslümanlar bir de bunu düşünmeli. Ali'nin, Hüseyin'in yolunda gidenler de, Muhammed'in yolunda gidenler de. Benim düşüncem toplumların ayrışması ve bunun için kin ve nefret tohumlarının sürekli ekilmesi sadece dönemin sisteminin, yönetenlerin işine yarar. Çünkü demokrasiye benzemeyen baskıcı ve saltanat tarzı yönetimlerde halkın bir önemi yoktur. Halk sadece sistemi ayakta tutmak için gerektiği yerde harcanması, öğütülmesi ya da ölmesi için gerekli olan bir canlı türüdür onların gözünde. İşte böyle berbat sistemlerde düşman eksik olmaz. Hem dışarıda hem içeride. Sistem bu düşmanlıklarla kendi halkını kin ve nefretle besler. Sistem Hasan gibi, Hüseyin gibi masumları İslam adı altında yok bile eder. Peki saltanat tarzı yönetimleri sırf Müslüman diye, sırf dindar diye savunan Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'de masumluğun simgesi Hazreti Musa doğacak diye masum çocukları öldüren figürün Firavun olduğunu hiç düşündüler mi? İslam gerçekten Yezid'in uyguladığı gibi mi hala devam ediyor, yoksa Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği şekilde mi? İyi düşünmek lazım.
Yezid'in yaptıkları ortada, Kur'an'ın anlattıkları ortada, Hazreti Muhammed'in hayatı ortada, Hüseyin'in, Ali'nin duruşu ortada. Peki yüzyıllardır devam ede gelen İslam dünyası içindeki kin ve nefret dolu İslam yaklaşımları kimi tarif ediyor? Yezid'i tarif ediyor değil mi? Yezid'e düşmanlık edeyim, kin ve nefret besleyeyim derken Yezid politikalarına alet olmak işte tam da böyle bir şey. Düşmanının istediği şekilde düşman olursan düşmanının aslında dostu olursun. Peki Kerbela'da suçlu olan kimdi öyleyse? Kerbela'da o gün sessiz kalan, cinayete göz yuman, Hüseyin'e sahip çıkmayan herkes suçludur. Suçlayanlar da suçludur, suçlananlar da suçludur. Öyle bir imtihan başlarına geldi ve gerekeni yapmalıydılar ama yapmadılar. Kerbela o dönem yaşayanların imtihanıydı, geçemediler. Fakat sonradan gelenlerin bunun pişmanlığını bahane ederek yüzyıllardır kin ve nefretlerini diri tutmalarının hiç kimseye bir faydası yok. Kime faydası var? Bunlar izah, izah edildi. Bunun pişmanlığını ne elinizdeki zikirmatiklerle yüzlerce binlerce salavat çekerek ne de oluk oluk kan akıtacak şekilde kendinizi zincire vurarak Allah'ı ikna edebilirsiniz. Eğer gerçekten inanıyorsanız Allah'ı ilk önce ne kadar insan olduğunuzu göstererek ikna edebilirsiniz. Kin ve nefretlerinizi diri tutarak değil. Etrafınızda onca olup biten adaletsizliğe sizden bizden demeden baş kaldırarak, mücadele ederek veya mücadele yolları arayarak ancak Allah sizden razı olur. İşte o zaman belki öte dünyada Hasan ve Hüseyin işte bunlar benim kardeşlerim der. Suçlama karşı tarafı belli bir potanın içine sokma demektir. Suçlama ayrışmış olan insanları bir araya getirmemek için yapılır. Belki bu hadise bin üç yüz kırk yıl önce bitebilirdi. Tarihsel bir konu denilip olan oldu, taraflar karşılıklı müzakereler ile orta yolu bulabilirdi. Yani olay dinsel bir konu, inançla ilgili bir mevzu. Halledilmeyecek bir durum değil aslında. Bugün bile İslam coğrafyasında ateşe tapanlar, putlara tapanlar, güneşe tapanlar var. Hatta başka coğrafyalarda ineklere, acayip acayip varlıklara tapanlar var. Hala dünyanın bir sürü yerinde açlıktan, susuzluktan ölenler var. En önemlisi dünyanın birçok yerinde adaletsizliğe, zulme açık açık uğrayanlar var. Hangi mezhepten olursa olsun Müslümanların gerçekten başka büyük dertlere sahip olması gerekirken bin üç yüz kırk yıl önceki hadiseleri pişirip pişirip birbirleriyle savaşacak kadar düşmanlaşmaları ve bunu yönetim siyasetlerine dökmesi gerçekten akıl alır gibi değil. Tabi her zaman sorduğumuz gibi bu tür ayrışmalar kimin ve kimlerin işine yarıyor, onlara iyi bakmak lazım. Müslümanlar tarihsel konuların taraftarlığını yapmayı bırakıp Hazreti Muhammed'in yolunda veya Hazreti Hüseyin'in yolunda gittiklerini, onlara bağlılıklarını göstermek istiyorlarsa adaletleriyle, çalışkanlıklarıyla, üretkenlikleriyle ve zulme ve zalime karşı duruşlarıyla göstermelidirler. Ben ahirette Allah'ın dünyadayken bin üç yüz kırk yıl önce veya iki bin üç yüz kırk yıl önce öldürülen Hasan ve Hüseyin'in tarafında mıydın yoksa Yezid'in tarafında mıydın diye soracağını hiçbir kaynakta okumadım, duymadım. Tarihsel konularla alakalı bir taraf tutmakla kimse Allah'ı kandıramaz. Allah insana yaşadığı süre içerisinde neler yaşadığı ve yaşattıkları ile alakalı bakacak.
Allah insanoğlunun var olduğundan belli, kendine inanan, inanmayan, inkar eden, hatta küfür edenlere bile adil sıfatı ile havasını, suyunu, sağlığını vermiş ve inançlı insanlara düşen ise Allah'ın adil sıfatının kendi üzerlerindeki tecellisidir. İnançla ilgili tarihsel konularda siyasallaşmış, ideolojiye dönüşmüş dinsel yaklaşımların hiçbiri insanların ekseriyeti üzerinde hiçbir etki bırakamadığı gibi büyük oranda terse teper ve Allah'ı da ikna edemezsiniz. Allah evvela ne kadar insan olduğunuza bakacak. Peki Kerbela hadisesinde Hazreti Hüseyin'i bu kadar kahraman yapan nedir? Hazreti Muhammed bir savaştan çıktıklarında evlerine giderken küçük cihattan çıktık, şimdi büyük cihada gidiyoruz demişti. Yani nefisle olan cihat. Peki en büyük cihat neydi? Yine Hazreti Muhammed'in deyişiyle cihadın en faziletlisi zalim sultanın karşısında hakkı ve adaleti söylemektir. Hazreti Hasan ve Hüseyin'i kahraman yapan işte bu hadisi şerifti. Peki o günden bugüne bu en faziletli cihat hadisi şerifi kaç cuma hutbesinde okundu? Kaç bayram hutbesinde okundu? Kaç eğitim müfredatında yer aldı? Kaç medrese eğitiminde verildi? bin dört yüz yıldır kurulan, yıkılan İslami yönetimlerde cihadın en faziletlisi dururken peygamberin küçük cihat dediği cihat neden sürekli göklere çıkarıldı, teşvik edildi? Yoksa cihadın en faziletlisi unutturulmak mı istendi? Yoksa cihadın en faziletlisi İslami yönetimlerin işine mi gelmedi? Evet, gerçekten inançlı insanlar içinde, dindar insanlar içinde, Müslüman insanlar içinde kendilerinden bile olsa zalim ve adaletsiz idarecilere karşı maaşlarını, ticaretlerini, koltuklarını, zenginliklerini, hatta hayatlarını riske ederek meydan okuyabilecek, haksızsın, zalimsin, zulmediyorsun diyebilecek babayiğit varsa buyursun görelim. Herkes Hasan'ın, Hüseyin'in acısını, kinini, nefretini taze tutacağım diye çabalayacağına onların yiğitliğini göstersin. Herkes yanı başında veya dünyanın herhangi bir köşesinde sizden benden demeden adaletsizliğe, zulme uğrayanların sesi olsun. Adaletsizliği, zulmü yapanların karşısına dikilsin. Hasan ve Hüseyin öyle yapmıştı. Kimse onların gölgesinde boş boş saklanmasın. Peki bu coğrafya iflah olur mu? Bilinmez. Peki bu coğrafya neden bu halde? Neden yüzyıllardır kan durmuyor? Yoksa son peygamberin torunlarını katlettikleri yüzünden mi böyle oldu? Hayır. Bu coğrafyada adaletsizlik had safhada, çıkarcılık had safhada, ahlaksız ilişkiler, ahlaksız ticaretler had safhada, din istismarcılığı had safhada. Had safhada olan olumsuz ne varsa toplumlar tarafından bunları idare edenler el üstünde tutuluyor. Bu coğrafyada kavminin Hazreti Lut'a siz fazla temiz insanlarsınız dediği gibi temiz insanlara, namuslu insanlara, ahlaklı insanlara yalanlar, iftiralar atılıyor, zulümler ediliyor ve tıpkı insanların Hazreti Hüseyin'i katlederken baktıkları gibi bakıyorlar, kulaklarını tıkıyorlar, daha kötüsü Allah'ın adını kullanarak zulmedenlere destek veriyorlar. Neden? Yoksa düzenleri bozulur, rahatları bozulur, koltuklarından olurlar, zenginliklerinden olurlar, pislikleri ortaya saçılır, torpille, rüşvetle yaptıkları işler ortaya çıkar.
İslam aleminde yüzyıllardır hal böyleyken ha peygamber torunları öldürülmüş, ha dünyanın herhangi bir köşesinden insanlar açlıktan ölmüş, ha Kabe'nin duvarları yıkılmış, ne fark eder? Şimdi bu kadar bilgi ve analiz ışığında aslında İslam dünyası yüzyıllardır ve hatta bugün de büyük oranda Yezid siyaseti ile mi yönetiliyor, oturup iyi bir düşünmek lazım. Düşman mı, alim mi, zalim mi veya bunların bir önemi var mı iyi düşünmek lazım. Ve bu yazıyı dinleyenlere şöyle bir soru. Acaba günümüzde kadar ve günümüzde adı İslam ülkeleri olarak anılan coğrafyalarda gerçekten Hazreti Muhammed'in dini İslam mı var yoksa Yezid'in dini İslam mı?